Kötü girdi.
Bir şey kazanmışken çekilmeyi bilmiyor. Bak 402 tane abonesi olacaktı kanalında bugün.
1200 lira fena değil.
122'ye düştü.
Ben dedim ki abi bu direnin gaza gelmiş diren bu. Ben anlarım gaza gelmiş direni. Gaza gelmiş diren arkadaşlar yenilmeye mahkumdur.
Ne oldu lan?
Can Aktaş da bizde bu arada.
280 tanesini kaybettim.
Nasıl yani?
Vallahi 120 tane kaldı.
Alp hadi gel 100 abone.
Nasıl bir yüzüne falan bakalım hala böyle gülüyor bak şey sinirden böyle.
Ay 120 tane kaldı.
Yüzünü yaklaştır şuraya, bir kayıp ifadesini görelim.
280'i gitti kanka şu iTracker, siktimin iTracker.
Ben abi birinde 122 abone kazanıp.
İki memeye bakacaktık.
Aynen.
Çekti bizi. Yemin ederim. Sikim böyle
Alp sen
Lan iki TikTok izleyecektik.
bir cihaza 280.
Ne abi?
İki tane basit ya.
122 abonesine girelim.
Ne?
122 abonesine.
Giremem ben.
Oo çete toplandı. Can Aktaş, Kerem Gültekin,
Benim öyle daştaşım yok.
Selamünaleyküm.
Alperen Dürük, Evrim Aydoğan, Direncan Demir.
Loser.
Amına koyayım ya. 2800. Salak dolandırılmışsınız. 3000 lira para mı verilir ona amına koyayım?
Verilir salak.
Salak.
Salak ne?
3000 değil 3800.
Oha amına koyayım.
Bah! Dolandırıldım la.
Samet Yavuz 59 Tekirdağ, ben de severim. Alp'i de severim. Çok selamlar. Samet Yavuz, İsmet Samet
Selamlar Samet abi.
Ulan ne güzel 400 tane hediye gelecekti ya.
İsmet değil. Nick değiştirtme bana diyor.
İsmet değil.
Eren Şan hoş geldin.
Peki anladın mı kaybetme duygusunu?
Gitti gitti.
Aymesko 29.
Pembe açtı hep.
ay. Mesut. Mesko TV be. Silah arkadaşı Alp'in.
Bununla iddiaya girmeyin ha.
Mercimek King.
O da bugün benim kazanma günüm.
Pembe açıyor Valla girmeyin iddiaya.
Var mı götüne güvenen? Hemen 120
Pembe açtı kanka.
Ben hemen 100 abonesine girerim.
Uf!
Oy.
122 abone. 122 abone.
Neden
Niye 122?
Direne
122 lan?
Kanka evet, direne sana vermiş olacağım.
kitleyecek. <laughs> Çevirecek.
Ben uğraşmayacağım hiç kart mart girmekle.
Tamam.
Kaybedersem
122 kaçtı lan?
Tamam. Okeyim 122 abone okeyim.
Söktük söktük abi.
Oha.
Oha.
Bugün biz seyirciyiz.
5 tane.
Ben seninle
hatta ben
Nasıl seyirci?
gireceğim.
alırım o aboneleri
Almak istemiyorum oğlum.
Ben seninle iddiaya gireceğim.
senden. Ben de direne atarım.
Ne lan?
20 abone.
Burada bir sürü abonem olsun yani.
Sen de bana direkt
Beko hoş geldin.
Evrim alacak bu sefer Netvin.
OFK Design. Yıllardır bizi tanıyıp 12.
Ay oldu.
ayını kutlayan.
122 abone mi?
Uğur salağa gelmiş bak lan ne yapıyorsun diyor. Uğur kanal için uğraşıyorum ne yapayım? Kimse abonelik hediye etmiyor bize.
Ben o zaman bir daha oynuyorum ben. Doymadım.
122 abonesine ciddi miyiz bu?
122.
Evet kanka 122 abone.
Güzel. Ay.
Biraz çok.
Direkt atarsın yukarıda ama ben bilmem bu yayın.
Atarım bilmiyorum kartta var mı çözerim.
Evrim adam pembe açtı bana. Mor açmadı bak.
Kanka tamam ben şansını...
Bak şunu da sana açıyorum, iyi izle.
Evrim adam mor açmadı amına koyayım. Pembe açtı.
Kanka burada bir şey olursa çekilme şansım olsun bir tane.
Yok öyle çekilme mekilme kanka.
Yok zaten önce mavi açtı bana.
Yok zaten kanka. Yanlış anlama da yani.
Bana da önceden mavi açtı Evrim. Kanka falan yok ya öyle şey.
<laughs> Önce içine çekiyor değil mi kanka?
Bir tane, iki tane mavi açtı bana, sonra pembeyi çıkarttı.
Best of 5 mi yapıyoruz bu arada?
Önemli olan bu arada anahtar değildir arkadaşlar. Kasadır.
Cancım, Odayrus, Layaksınır, Beko, Oğuzkan hoş geldiniz arkadaşlar. Böyle beşli beşli okuyorum. Kusura bakmayın çok abone geliyor bugün. Aa ya.
Siktir lan sana. Siktir lan çocuk. Cantu abi sen yine bir şekilde 400'e tamamlamaya mı çalışıyorsun abi?
Niye böyle şaklaban hareketler yapıyorsun, hemen götün kalktı?
Hemen kalktı kanka evet.
Şimdi bir koyacak pembeyi, Evrim ağlayarak gidecek buradan.
Hayır lan yok daha neler ya. <clears throat> Bir tane açtı oğlum bugün bir adam, bir daha açmaz.
Kanka anahtar önemli değil. Bunu sen de biliyorsun. Yapma ya şov. Şov yapma abi.
İzle.
Hayır.
Hayır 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 hayır. Bakın ha, Instagram'daki arkadaşlar. Hem bu eldiveni çıkarttım hem 122 abone kazandım. İddiaya eldivenle cevap verdim. Hayır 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 hayır. Seni gidi salak, bugün ben kaybetmem demedim mi sana? Sana bugün kaybetmem demedim mi?
Dedim adam ben de aç dedim amına koyayım.
Eldiven de çok güzelmiş amına koyayım.
Aç şunu aç.
Ay. Ben açmayayım diğer kasaları.
Bir zahmet amına koyayım.
Kanka sen aboneliği
Bir zahmet ya.
Hayır, aboneliklerimi at hemen, aboneliklerimi istiyorum.
122 tane oğlum, 1220 lira amına Kanka,
Sizin için eldiven çıkartıp bak bu eldiven de şimdi para edecek. Oğlum bir şey diyeceğim.
falan
Bayağı iyi bu.
Ya abi ne bunun modeli?
Ne? Melih bakacağım.
Modeli ne?
Bakacağım. Yani faktörün ev değil galiba ama çok tatlı değil mi be?
Nasıl değil lan? Nasıl değil ya?
Oy.
Aynen bir tık aşınmış.
Bak nasıl biliyorum ama bak.
Bakışın çok iyiydi. Buraya da ezici bir bakış attım böyle.
Bakışı falan Belliydi abi, sezdim yani.
Sinek gibi baktım buraya.
Sana diyor, önemli olan kasa değil, anahtar değil kasa falan diyor böyle.
Evrim bir bok böceğiymiş gibi baktım böyle.
Faktör değil ya.
Değil.
Değil mi?
Arkadaşlar içi mavi.
Görevde kullanılmış oğlum ya, savaş görmüş de değil.
Ya abi fiyatını söylüyorum.
Söyle bakalım.
3,5.
3,5.
Allah bereket versin. 1200 devrimden.
Gerçekten yakışık almadı ya.
Bozdu. Bozdu.
Steam bozuldu.
Batu kardeşini nasıl hemen düze çıkarttı seni.
Telefon kimin lan?
Benim kanka.
Vallahi Batu eyvallah. Sapla yapıştır. Nerede o aslan parçası Jele gitti herhalde.
Sen
Ağlayarak gitti.
Sen bugün nesin ya?
Ya abonelerimi atar mısın çete kardeşim?
Atıyorum.
Evrime bir geçmiş olsun alırım arkadaşlar.
Kanka manyak mısın? Girmeyin
Bir de ben mi gireyim iddiaya, ne yapalım?
Ben bugün yok edeceğim. Çünkü 2-3 gün arda arda çok kötü yok oldum.
Benim bütçem 20 abone yeter abi. Girelim dersen hemen girelim.
Oğlum Çığlıklar geldi.
Girme iddiaya.
Yok ben girmem.
Girme lan.
Ben o çığlıktan sonra girmem. Ne çıktı?
Aynen.
Kanka çıkara bak.
Ananın.
Annem karıştı. Annem orada. Direkt hızlı uzun bacaklarıyla böyle üçlü üç merdivenleri tırmanarak gitti.
Evet ses geldi. Evet. Pat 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 gitti yani.
Bana bir tane çok kötü bakış attı. Gerizekalı dedim ya. Döndü çok kötü bir bakış attı bana.
Oğlum. Oy.
O andaki tepkimi bir izlemek istiyorum abi ya. Çok tatlıydı.
Açmadı gerisini bu arada.
Kanka,
İlk defa yiğitlik yapıldı bizim evde.
Evrim açmadı mı?
Açmadı
İlk defa TKT
Helal olsun.
İlk defa
tarihinde mallık olacaktı açsaydı zaten.
Kanka neyi açayım amına koyayım?
Evrim abi şu anda bir tane daha çıksa
Bir şey diyeceğim. Bir yayın ikinci eldivenimiz yok mu ya?
O sigara ne tatlı geliyordur şu an var ya.
İki tane yakacaktım da abartı olmasın diye kanka. Ya bak yayına başladım.
Ben dedim Can abiye bak.
3500 TL artı 122 abone geliyor şimdi chat'e.
Sen hem direni hem evrim böyle çatır çutur yaptın değil mi? Uf.
Yani bak bir de Diren'den 280 abone kazandım aslında.
Geç sıraya istiyorsan amına koyayım. Ne emdire ne emrimi. İbne arkadaş değil miyiz biz?
Borcum vardı. Şu an ben aslında 402 abone kazandım.
Dediği laflara bak.
Artı 3500 liralık eldiven.
Artı bir 10 yayında kasa açacağız. <laughs> Bedavaya.
Çok tatlıymış lan böyle pofuduk pofuduk. Hani o deriler var böyle yanında.
Ya satarız abi. Şöyle düşünme.
Hayır kullanacağım ya.
Harbi mi?
Kullanacağım.
<laughs> Kullanacağım işte.
Bana ne? Bunun değeri düşmüyor ki.
Geldi klip.
Bakıyorum arkadaşlar, bir saniye şunu izlemem lazım.
Abi Allah aşkına ya.
Yani sicilimi göstereyim şöyle size. Bir dakika, kamerayı bir alacağım aşağıya.
Evrimin rezilliğini bir göster abi.
Arkadaşlar selam verdim, yayın açtım. Şu bir. Buradan şöyle 280 abone buradan.
Niye böyle oldu ya peki?
Buradan 122 abone artı 3.5.
Mor falan da değil yani direkt birinde pembe diğerinde eldiven lan.
Buna da işte Cantu şansı derler yani.
Biri mor biri sarı amına.
Ben şimdi ikinci sarıyı da çıkartacağım bugün ve konu kapanacak.
Biri pembe biri sarı, pardon ne mor.
Ha, o yüzden dedim.
Bir daha da böyle bir gün yaşayamayacağız hiç.
Sen bugün daha sen de iddiaya girme bu arada canım.
Var ya yayından önce yemin ediyorum modlarla dedim başlığa ne yazalım, bildirime ne yazalım falan. Eldiveni alıyoruz yaz gelecekler dediler ya bana Berkaylar.
İkinci sırada gelecek falan diyorlar. Baksana arda arda.
İkinci sırada gelecek gibi geliyor bana.
Oo inanıyorlar.
Kanka çok erken çıktı. Daha çok kasamız var.
Ben girmem daha iddia. Çıkaracaksan Alp'e çıkar ikinci sarıyı.
Sıra Alp'te ya. İddiaya girme sırası sende kardeşim.
Ben yokum abi.
Yok canım siz modlar fight atarsınız şimdi Can Kerem.
Hey Lane geldi geldi adam geldi diyor dördüncü ay. Kendini adam diye reklam yapmış orada. Hoş geldin bura.
Bak dalgana eriyim.
Ah, bugün gelir, bugün çok şanslıyız.
Ben kesme atıp
İşte bak böyle hızlı akan bir subchat istiyorum sürekli.
Evet.
Bundan sonra böyle bir subchat istiyorum beyler.
Şu an tepki veremiyorum.
Bolca muhabbet, hepsini okumaya çalışacağım. Vallahi bilmiyorum şu an değişik duygular içindeyim ya. Çay var mı ya Kerem? Sana zahmet.
Var reis.
Vallahi bir tane.
Gönder bardağı hemen.
Koy koy.
Oh şöyle.
Oh.
Çay var canım.
Önce evrimin amına koydum, sonra bir çay koydum.
Yo yo ya eksik söyledin. Önce dilinin amına koydum. Sonra evrimin amına koydum.
Oo.
Sonra da bıçak. Eldivene bıçak diyorum.
1220 lira aga. Sat bence bıçağı da abonelik hediye edersin çatıma.
Yani şurada da 350 abonelik yatıyor öyle söyleyeyim şunun içinde.
Alp abi hazır abi, sıraya geçti bak.
Gene vardır herhalde 1000 lira 2000 lira bir şey.
Oturdu yanına direkt.
Evet Alp sen de geldin sıraya kardeşim. Şimdi şunu söyleyeyim istatistiksel olarak. İkisini yapma ihtimalim %25 yani iki kere yenme ihtimalim. Şimdi seni de yenersem %12,5'a yani 8'de 1'e düşecek.
Abi
Dolayısıyla senin beni yenme ihtimalin daha yüksek. Aslında şanslarımız %50 ama bu kuantum gibi bir şey.
tamam şimdi kardeşim falan diyorsun. Biz kapışmamıza gerek var mı? Sen kötüleri yenmişsin zaten.
Gerçek oyuncu mu geldi diyorsun şimdi buraya?
Gerçek oyuncu sen zaten nasıl yani?
Neyin var senin? Araban hariç.
Yok hiçbir şeyim işte düşün yani.